Yani şunu ben bütün söylemlerden çok net çıkarabiliyorum. Herhalde sen de çıkarmışsındır. Meral Akşener Kılıçdaroğlu'nun adaylığını istemiyor.
Evet, tabii.
Öyle değil mi? Yani çok net bu. Şimdi istemediği bir noktada ona bir şeyi dayatmak biraz şey gibi görünüyor. Yani zor gibi görünüyor. Onun aklında bir aday var. Belki İmamoğlu bu, belki Mansur Yavaş ama Kılıçdaroğlu değil. Yani onu da sevmediği için değil muhtemelen. Bir seçimde zorlanacağını tahmin ettiği için bunu öngörüyor. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun kendisi adaylığının öbürleriyle aynı sonucu vereceğini belki önce görmesi, sonra onu Meral Akşener'e izah etmesi gerekiyordu.
Tabii, tabii.
Şu anda baktığımızda adı öne çıktıkça İmamoğlu ile Mansur Yavaş'la aşağı yukarı aynı statüye geldiğini görüyoruz kamuoyu yoklamalarında. Belki o noktayı bekliyordu. Şimdi bundan sonra daha kolay olacaktır işi.
Tabii bu da bir etmen. Bu arada az önce söylediğiniz gibi yani Meral Akşener'in, İYİ Parti lideri Meral Akşener'in ya da Kemal Kılıçdaroğlu'nun birbirlerini sevmemesi bir durum yok. Hatta şöyle söyleyeyim, aralarında çok saygıdeğer, karşılıklı saygı gösterdikleri bir ilişki olduğunu biliyoruz. İki tarafın da birbirine çok saygı gösterdiğini, birbirine değer verdiğini, özel görüşmelerde de karşılıklı ikili veya heyetler arası görüşmelerde de bunu partilerine dile getirdiklerini de biliyoruz. Hatta bir espri yapıldığını biliyorum. Yarın bir gün biz birbirimize nasıl muhalefet edeceğiz diye de iki liderin birbirine söylediği söylenir.
<laughs>
Hani nasıl yapacağız bunu diye de o da ilginç bir durum. Şimdi tüm bunları konuştuk.
Ben biraz şeye benzetiyorum yani Erdal İnönü ile Demirel'in ilişkisi giderek zaman içinde bir dostluğa dönüşmüştü yani. Öyle bir koalisyon dönemleri var. Yani Türkiye zannedildiği kadar koalisyonda, siyasi uzlaşmada çok büyük problemler yaşayan bir ülke değil. Yani onun için korkmaması lazım insanların. Bir cümleyle bu hükümet meselesine kapatabiliriz Altan. Hep bahsediyordum yani Avrupa'daki hava biraz değişik, Erdoğan'la ilgili şeyleri var, beklentileri çok diye. Ama geçen hafta, bu hafta içinde gerçekleşen Almanya'dan üst düzey bir ziyaret oldu. Almanya'da bu Türkiye'den sorumlu ziyaret etti ve hep yıllardır söylüyorduk yani gidiyorsunuz Erdoğan'la görüşüp dönüyorsunuz, muhalefeti görmezden geliyorsunuz diye. Bu kez tek tek neredeyse muhalefet partilerini ziyaret ettiler ve İmamoğlu'nu ziyaret etti. Çok sembolikti bu, önemliydi. Alman basınında da yer aldı. Bakan kendisi de bu tavrını Twitter'dan duyurdu. O açıdan biraz buradaki iklim değişikliğine küçük bir işaret olarak bunu da dipnot düşmek istedim.
Evet, bu çok önemliydi. Peki ben biraz da dış politikaya ilişkin bazı sorular soracağım size. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile malum Rusya lideri Vladimir Putin arasındaki artık bu karşılıklı çıkar dostluğu diyeceğim. Birbirlerini destekleyen dostlukları diyeceğim. Artık Putin olayı bambaşka bir seviyeye taşımış görünüyor. Hani neredeyse Cumhurbaşkanı Erdoğan için gelip burada kampanya yürütecek bir seviye <laughs> olduğunu düşünüyorum ben. Borçların ertelenmesinden tutalım da burada gaz merkezi kurulmasına kadar varacak şeyler var. Bilmiyorum, bu Amerika seçimlerini benim aklıma getiriyor sevgili Can Dündar.
Evet ama son dönem onun da biraz değiştiğini söyleyebilirim. Putin giderek gözden düştükçe ve gerçek bir diktatör olarak bu savaştan sonra algılanmaya başladıkça onun yakın çevresi, yakın arkadaş <laughs> çevresi de aynı torbaya girdi. Yani dolayısıyla hani Putin'e çok yakın olmak Ukrayna ile ilişkileri kolaylaştırdığı sürece ya da Avrupa'ya enerji ihtiyacını sağladığı sürece bir anlam ifade ediyor ama tek başına siyasi olarak Putin'e yakın olmak olsa olsa işte aynı çeteye mensup olmak gibi bir şey algıda burada Avrupa'da. O yüzden çok da Erdoğan'a prim getirdiğini söyleyemem. Hele mesela şu bir ateşkes söz konusu oldu şimdi Putin tarafından. <coughs> Böyle bir ateşkes durumunda Erdoğan'ın arabuluculuk çabalarının da tamamen geçersiz hale gelmesi söz konusu olabilir. Dolayısıyla şimdi Erdoğan'ı biraz Nobel Barış Ödülü'ne aday göstereceğiz falan gibi şeyleri vardı AKP'lilerin. Onların tersine yani bu Putin dostluğunun Erdoğan'ın imajını hepten kötü etkilediğini söylesem daha doğru olur.
Evet, bu da önemli bir diğer noktaydı. Biraz da bilmiyorum takip edebildiniz mi ama Amerika Birleşik Devletleri'nde de adım adım gelen bir siyasi kriz var.
Evet.
Bir türlü Temsilciler Meclisi, yanlış hatırlamıyorsam, tam çevirisinden yanlış çevirmiyorsam bir türlü başkan seçilemiyor. Az önce de seçilemedi.
11 oldu galiba. Evet.
Evet, az önce de bir tekrar ajansları kontrol ettiğimde yine bu turda da seçilemediğini, aşırı sağcılardan küçük de olsa bir destek aldığını fakat yine seçilemediğini görüyoruz Cumhuriyetçilerin adayının. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu ne anlama geliyor? Belki siz bizim için değerlendirirseniz seviniriz.
Yani çok hani uzman olduğum bir konu değil ama yani Biden'ın kendisinden beklenen liderliği gösteremediğini öncelikle bir şey olarak ortaya koymak lazım.
Hı hı.
Yani beklenti büyüktü. Onu karşılayamadığı anlaşılıyor. Sağlık durumunun çok elverişli olmadığını her şeyde görüyoruz. Yerini dolduracak aday olarak gösterilen yardımcısının da beklenen performansı gösteremediğinden yakınmalar var. Buna karşın Trump'ın iktidar iştahının hala çok güçlü olduğu ve tabanda bir karşılığı olduğu da anlaşılıyor. Bu çekişme biraz belirliyor şeyi, Amerika'daki güç dengelerini ve giderek sistemi krize sokacak bir şeye dönüştü bu. Pat durumu derler, yani şey iki tarafın kilitlenip kaldığı durum. Dolayısıyla biraz önemli bir iç ya da dış faktörün devreye girmesiyle ancak çözülebilecek bir tablo çıktı ortaya. Şu anda iki taraf da çözemiyor yani bütün bu kilitlenme halini görebildiğim kadarıyla.
Evet.